Yasemin sabahın erken saatlerinde telefonun çalmasıyla irkildi. Gecenin karanlığından henüz çıkmamış olan şehir bu aramaya tanık olmuyordu. Ekranda hastaneden gelen numarayı gördüğünde kalbi hızla çarpmaya başladı. Son bir aydır beklediği anın geldiğini hissediyordu ama hazır mıydı? Yasemin Hanım, babanızın durumu sabaha kadar iyiye gitmezse yanınızda olmanızı öneririz. Bu cümle onu derin bir sessizliğin içine gömdü. Telefonu yavaşça kapattı, gözleri bir noktaya sabitlenmişken zihni boşalmıştı. Gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı. Babasıyla olan son konuşmalarını düşündü. Hastalığın ağırlaştığı her gün Yasemin umut dolu bir gülümsemeyle babasının başucunda oturur, ona güçlü kalmasını söylerdi. Ancak içten içe her geçen gün bir sonraki adımın ne olacağını bilerek yaşıyordu. Yasemin, annesini yıllar önce kaybetmişti. O kayıp sonrası her şeyi omuzlamak zorunda kalmıştı. Babası onun için her şeydi ve şimdi onu da kaybetmek üzereydi. Gözleri doldu ama ağlayamıyordu. İçinde bir yerlerde ne kadar acı hissederse hissetsin, bunun bir son olmadığını, sadece hayatın zorlu bir dönemi olduğunu kendine hatırlatıyordu. Hastaneye vardığında babasının odasında sessiz bir şekilde bekleyen hemşireler dikkatini çekti. Yasemin sessizce içeri girdi. Babası zayıf ve yorgun bir halde yatıyordu. Gözleri kapalıydı ama nefesi hala düzenliydi. Doktor, elini Yasemin'in omzuna koyarak birkaç cümleyle durumun ciddiyetini açıklarken, Yasemin'in içindeki sabır ipince bir tel gibi gergindi. Odasında oturup babasının elini tutarken geçen yılları düşündü. Annesinin yokluğunda nasıl tek başına ayakta kalmaya çalıştığını, zorluklar karşısında nasıl güç topladığını. Yaşam ona hep büyük sınavlar vermişti. Her bir sınavda düşüp kalkmış ama her seferinde ayağa kalkmayı başarmıştı. Bu defa da farklı değildi, öyle olmalıydı. Babasıyla en son ne zaman gerçekten konuştuğunu düşündü. İkisi de hastalıkla mücadeleye odaklanmışken, içlerinde biriktirdikleri kelimeleri sessizce boğmuşlardı. Ama Yasemin biliyordu ki, babası da onun gibi içten içe sabrediyor, elinden gelen her şeyi yapıyordu. Sabır, diye fısıldadı kendi kendine. Hayatın acı sınavlarını sessizce ve sakince karşılamaktan başka ne yapabilirim ki?
Zaman yavaşça geçiyordu. Her saniye, her nefes ağır bir yük gibi. Ama o, babasının başından ayrılmadı. Her şeye rağmen içindeki gücün onu ayakta tuttuğunu hissediyordu. Gözyaşları bir türlü dökülmüyor, sadece kalbinin derinliklerinde yankılanıyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla odanın içinde hafif bir kıpırtı oldu. Babası gözlerini araladı. Zayıf bir şekilde Yasemin'e baktı ve dudakları titredi. Yasemin hızla elini tuttu. Gözlerinde bir parıltı vardı. "Baba," dedi. Sesi titriyordu ama sabırlıydı. "Buradayım." Babası yavaşça gülümsedi, elleri titreyerek kızının elini sıktı. Bu an, ikisinin de zorluklarla mücadele ederken sabrettikleri, birbirlerine sessizce destek oldukları bir andı. Zaman durmuş gibiydi. Babasının son nefesi Yasemin'in kalbine bir yük daha bıraktı. Ancak o anda Yasemin babasının sessizce, tüm acısına rağmen sabırla bu dünyadan ayrıldığını biliyordu. Ve kendi içinde hissettiği boşluk ne kadar büyük olursa olsun, sabrın getirdiği o derin huzuru hissetti. Çünkü sabır, hayatın ona sunduğu her acıyı kabul etmek ama aynı zamanda her acıdan güç bulmaktı. Hastane odasından dışarı çıktığında güneş doğmuştu. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Babasını kaybetmişti ama hayat devam ediyordu. Ona kalan tek şey sabırla bu yola devam etmekti.